dokuz sekizden merhaba, ben Sibel Hürtaş. Efendim Ankara'dan yayın yapıyoruz. Ankara'da bugün on dokuz Mayıs kutlamaları vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi törenlere katılmadı. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, bugün Ankara'da gençlerle yürüyüşü vardı. E, büyük bir yürüyüştü, coşkulu bir yürüyüştü. E, oldukça yüksek katılımlıydı. Sadece Ankara'da mı var on dokuz Mayıs kutlamaları? Hayır, Türkiye'nin dört bir yanında coşkulu kutlamalar gerçekleşti. Önce on dokuz Mayıs'la başlayalım, sonra Ankara'nın, Türkiye'nin sıcak siyaset gündemini tartışalım. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Burak Erbay. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. İzleyen herkese de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Evet, on dokuz Mayıs'la açtık programımızı. Ee, Ankara'da iki farklı kutlama var. Resmi e, kutlamalara Cumhurbaşkanı yine katılmadı. Ee, uzun zamandır o kutlamalara katılmıyor. Diğer yanda da e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun gençlerle yaptığı o coşkulu yürüyüş vardı. Biz tüm gün haber bültenlerimizde o yürüyüşü izleyicilerimize aktardık. Diğer yanda da illerde kutlamalar vardı. Siz de o kutlamalara katıldınız. Önce on dokuz Mayıs'la başlayalım. Nasıl geçti kentteki kutlamalar ve sizin on dokuz Mayıs mesajınızı alalım.
Evet. Ee, yani gerçekten on dokuz Mayıs'lar, yirmi üç Nisanlar, yirmi dokuz Ekimler bizler için çok önemli, çok özel günler. Bu Cumhuriyet sevgisini, Atatürk'ün devrimlerini içinde hisseden herkes için çok özel günlerdir. O yüzden de gerçekten on dokuz Mayıs'ı e, coşkuyla yaşadık, yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. Ben de sizlerin aracılığınızla tüm gençlerimizin, Cumhuriyeti seven herkesin e, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Daha nice uzun yıllar inşallah bu Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı, Cumhuriyet'in Kurtuluş Savaşı'nın verildiği bu önemli e, günlerin e, kutlamalarının uzun yıllar devam etmesini diliyorum.
Evet, bu kutlamalar coşkulu geçti. Gençlik Bayramı kutlamaları coşkuluydu. Ama gençler bayramı bayram gibi yaşayabildi mi? Maalesef yaşayamadı. Neden? Gençler bir yandan işsizlikle, ekonomik krizle uğraşıyorlar. Diğer yandan e, üniversitelerin durumu ortada. Gençler aslında çok çok mutsuz. Sizde de öyle bir gözlem var mı? Ne dersiniz?
E, dediğiniz gibi her şeye rağmen e, bizler o coşkuyu yaşamaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi Genel Başkanımız Sayın e, Kılıçdaroğlu Ankara'da gençlerle, binlerce Türkiye'nin her yerinden gelen gençle beraber oldu. Ve e, gene Türkiye'de illerde, ilçelerde, e, beldelerde e, törenler yapılıyor. Ben işte dün akşam e, Muğla'da e, Muğla'ya geldim, Ankara'dan geldim. E, mesela bugün tabii valiliğin, ilçelerin törenleri de vardı. Ama mesela ben nerede törene katıldım? Muğla'nın Kavaklıdere ilçesi vardır. Bizim kırsal bir mahallemiz, küçük bir e, ilçemiz. Orada katıldım. E, orada da mesela bizim Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütleri, belde örgütleri hepsi törenlerde hazır bulundular. Dediğim gibi bu coşkuyu e, yaşamaya, yaşatmaya devam ediyoruz e, her yerde. E, tabii buruk olan, içimizin buruk olduğu bir nokta var. Onu da değinelim. Bizler resmi törenlere katılıyoruz. E, Atatürk e, heykellerine çelenklerimizi koyuyoruz e, ve tabii maalesef törenler daha öncekiler gibi coşkulu statlarda yapılmıyor. E, sabah çelenkler konuyor. E, çelenkler konarken de artık bu bayramlarda biliyorsunuz valiler ve kaymakamlar törenlere artık katılmamaya başladı. Bugün de gittiğim ilçede mesela kaymakam sabah çelenk töreninde yoktu. E, bir Gençlik Spor Müdürü katıldı. Onunla beraber e, çelengi, resmi çelenk koymasını yaptık. E, tabii ki biz e, istiyoruz ki inşallah yapılacak ilk seçimde Millet İttifakı olarak iktidar olduğumuzda tekrardan bütün halkın, e, sivil toplum örgütlerinin katıldığı törenler olacak ve siyasi partiler de orada çelenklerini koyabilecek. Şu anda yasak olduğu için o resmi çelenk koymadan sonra Kavaklıdere'de Kavaklıdere ilçe başkanı ve kalan e, yöneticilerle biz Cumhuriyet Halk Partisi çelengini de koyduk. E, bunun böyle olmaması gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah dediğim gibi tekrardan halkın katıldığı, halkın kendini orada ifade edebildiği törenleri tekrar yapacağız. Daha sonra da ilçelerde törenler okul bahçelerinde, yani bir okul tespit ediyorlar. İşte ilgili oradaki yetkili e, kişiler geliyor okulun bahçesinde. Kavaklıdere'de de öyle oldu. Bir okul tespit etmişler. Orada gençlerimiz çok güzel bir program hazırlamışlar. İşte bizim bölgenin oyunları, Kerimoğlu'nu oynadılar. E, müzikler söylediler. Ödül töreni yapıldı. Daha önce yapılan sportif faaliyetlerin ödülleri verildi. Ama biz istiyoruz ki statlarda eskiden olduğu gibi o coşkuyu yediden yetmişe herkes yaşasın. Bunlar bizim milli bayramlarımız. O coşkunun e, tekrardan gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayan önemli günlerdi. Bizler öyle büyüdük. Bu coşkuları o törenlerde yirmi dokuz Ekim'lerde, on dokuz Mayıs'lar en üstte yaşadık. O duyguları da şu anda yaşıyoruz ve gelecek kuşaklara da aktarmak istiyoruz. Ama maalesef bu şekilde de törenleri küçülterek o günlerde biraz anlamsızlaştırma çabasını görüyorum. Bunlar o günlere tekrar geri döneceğiz inşallah. Törenler bu şekilde geçti, de geçmeye devam ediyor. Ee, söylediğiniz gibi ama gençlerimiz her ne kadar bugün bayram gibi yaşamaya çalışsalar da mutlular mı, umutlular mı derseniz değiller.
Hiçbir kısmı e, e, mutlu değil, hiçbir umutlu değil. E, okullarda okuyanlarla konuştuğumuzda, lisede okuyanlar, üniversitede okuyanlar, iş hayatına yeni başlayanlar için hepsi büyük maalesef kaygı içerisindeler. E, çünkü yaşadıkları ortamları görüyorlar, verdikleri mücadeleleri, önlerindeki büyüklerini görüyorlar e, ve e, verecekleri mücadelede e, nasıl doğru bir şekilde hayatlarını kurgulayabilip e, doğru hayatlar kurup kurmama konusunda büyük kaygıları var. Verecekleri emeklerin sonuçlarını alıp almamayla ilgili, emeklerinin karşılığını alıp almamayla ilgili büyük kaygıları var. Bu da maalesef mevcut e, siyasi iktidarın yirmi yıldır yürüttüğü yanlış politikaların sonucudur bu. Ülkenin bütün değerlerine zarar verdi. Ülkenin kurumlarına çok zarar verdi. Ekonomiyi yanlış yönetti. E, bunun sonucu da işte gençlerimiz maalesef umutsuz bir şekilde e, işte kimi e, üniversiteyi veya bitirme çabası içerisinde, bitirenlerin bir kısmının en kısa sürede yurt dışına gitme gayreti içerisinde olduğunu biliyoruz. Daha çok yakın geçenlerde iki tane sağlıkçı arkadaşın nikah törenine katıldım, şahitliğini yaptım. Sohbet ettik ayaküstü. En kısa sürede işte pasaportlarını, vizelerini halledip yurt dışına gitmek istediklerini söylüyorlar. İkisi de sağlıkçıymış, Almanya'ya gideceğiz dediler. Bunun gibi onlarca, yüzlerce örnekle karşılaşıyoruz. Ee, dediğim gibi mevcut iktidarın e, yürüttüğü yanlış politikaların sonucu gençler mutsuz, gençler umutsuz. Ee, ama tabii ki de bizler de siyaset yapan, bu konuda taşın altına el, elini koyan insanlar olarak bunu düzeltmeyle ilgili yükümlülüklerimiz var. O yüzden gece gündüz demeden işte Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yirmi dört saat neredeyse aralıksız Türkiye'nin her yerinde dolaşıyor. Bizler milletvekilleri, il örgütlerimiz, ilçe örgütlerimiz çalışıyoruz. Bunu tersine döndüreceğiz. Ee, onlara hep söylüyoruz. Yani Mustafa Kemal Atatürk çok zor şartlarda e, bir mücadele verdi. Kurtuluş Savaşı'nı yaptı. Cumhuriyeti kurdu ve bize bu, bugünlere ema, e, mirası hediye etti. Biz de ona sahip çıkıp o güzel umutlu yarınları beraber kurabiliriz diyoruz. Bunları anlatıyoruz ve hep beraber bunu da başaracağız inşallah.
Şimdi iki not çıkardım söylediklerinizden. Birincisi, Kavaklıdere'de e, resmi törenlere katıldım dediniz. Kaymakam resmi törene katılmamış. Bunu bir not alalım bir yere. E, tabii ki e, bu e, bayramların coşkusunun giderek azalması, azaltılması aslında bilinçli bir şekilde. E, bu bayramların statlardan çekilerek okul bahçelerine e, götürülmesi, bunların hepsinin arkası, arka planında çok ciddi bir siyasi mesaj var. Diğer yanda da siz de dikkat çektiniz, gençler artık o kadar umutsuz ki herkes yurt dışı planları yapıyor. E, Türkiye'den gitmek istiyor, Türkiye çölleşiyor, tam anlamıyla çölleşiyor. Çünkü pırıl pırıl beyinler bu ülkeyi terk ediyor.
Ee, bununla ilgili de araştırmalar var. Şimdi Z kuşağı ne yapıyor, ne yapmak istiyor? Evet, istatistikler önümüze çok kötü geliyor. Ee, ülkeden ümidini kesmiş bir gençlik var. Şimdi uzun zamandır siyasetin e, ana gündemini işgal eden bir konu var. O da Z kuşağı. Z kuşağına e, biz nasıl erişeceğiz dedi siyasi partiler. Buna ilişkin tek tek stratejiler çıkardılar. Çünkü öyle böyle değil. altı milyon kişinin bu seçimlerde ilk kez oy kullanılacağı, kullanacağı belirtiliyor. Şimdi SETA'nın buna ilişkin bir araştırmasını okumuştum daha önce. SETA diyor ki bize diyor iki bin ikide, SETA'nın araştırmaları diyor ki A K P'yi iki bin ikide iktidara taşıyan e, kemik seçmen kitlesi e, artık Türkiye'de yok. Azaldı bu kitle. İşte bir sirkülasyon, e, yirmi yıl geçti üzerinden. E, bu kitlenin bir bölümünü kaybettik dedi. Z kuşağına sarılalım dedi. E, çok ciddi stratejik planlar yapıldı. Sosyal medyaya ağırlık verildi. Peki onun sonucu ne oldu? Şimdi yönelim araştırmanın bir e, sonucu var. E, belli ki o politikalar sonuç vermemiş. Malum siz ne kadar kampanya yaparsanız yapın her şeyi sonuçta tencere belirliyor. C H P A K P'yi ikiye katlamış, sormuşlar Z kuşağına kime oy vereceksiniz iki bin yirmi üçte diye. C H P A K P'yi ikiye katlamış. A K P'nin oy oranları oldukça düşük. Kararsızlar yüzde on üç. Ee, oy kullanmayacak olanlar da var. O sayıda önemli. yüzde yedi nokta bir. Sizle kararsızları ve oy kullanmayacakları ayrıca konuşalım. Önce bu istatistikler için ne diyorsunuz? Ee, C H P demek ki gençler açısından e, onay verilen bir parti olmuş. Kemal Kılıçdaroğlu'nun demokrat amca söylemi herhalde tutmuş. Ne dersiniz?
Evet. Ee, yani söylediğiniz gibi maalesef mevcut iktidar e, e, şunu tercih etti. Yetkiyi aldığı tek başına ülkeyi yönettiler. Ama ülkenin geleceğini planlamak, vatandaşların gerçekten e, ihtiyaçlarını giderecek, onlara dokunacak projeler yerine neyi tercih etti? Ülkenin kaynaklarını, ekonomik kaynaklarını belli şirketlere aktararak o yandaşlarını zengin etme çabası, o zengin ettikleri kesimlerin de işte daha sonra kendilerini destekleyerek o koltukta e, kalma e, çabasına yöneldiler. Bu şekilde bir siyaset ürettiler. Ve tabii bunu yaparken de ülkenin bütün değerlerini, maalesef bütün ayarlarını bozdular, oynadılar. E, ülkenin değerlerini sattılar, yok ettiler.
E, bu şekilde bir e, siyaset e, yaptılar yirmi yıllık iktidarın sonucu. İşte bunu tarımda da görüyoruz, esnafın halinde de, turizmcisinde de her yerde maalesef görüyoruz. E, o yüzden e, gençler dediğiniz gibi umutsuzlar ve bunun da farkındalar. Yani ülkenin getirilen noktada işte artan o ekonomik fiyatlar, insanların yaşadığı işsizlikler, ailelerin durumlarını görüyorlar. Varsa abilerinin, ablalarının, yakınlarının durumlarını görüyorlar. Özellikle o az önce söylediğiniz ilk defa oy kullanacak gençler, gençlerle ilgili yaşıyorlar. Harçlık alırken bunu yaşıyorlar veya arzuladıkları bilgisayarı alamadıkları için, spor ayakkabısını alamadıkları için veya gitmek, arkadaşlarıyla gezmek e, istedikleri zaman onu yapamadıkları ve bu, bu ekonomik sebeplerden özgürlüklerinin kısıt, kısıtlandığını farkındalar ve bunun düzelmesiyle ilgili de ciddi bir çabanın olmadığını görüyorlar. O işte az önce verdiğiniz istatistikler de bunun sonucu. Yani A K P'nin yürüttüğü, e, yani bilinçli, ben kesinlikle yani kasten yapıldığını, yani tarımda bu ülke dün işte yolda bile gelirken Seydikemer, Fethiye tarafından geldik. Topraklarımızın ne kadar verimli topraklar olduğunu görüyoruz. Yemyeşil ovalar ama boş. Oralarda aslında e, işte e, büyükbaş hayvanlar rahatlıkla dolaşabilir. E, oralardan süt, et elde edilebilir. Ama bakıyoruz biz yurt dışından bu ürünleri almaya kalkıyoruz veya çok yüksek fiyatlarla. E, gelirken de arabada arkadaşlarla bunu e, konuştuk. Yani bu ovalarda o Hollanda'da olduğu gibi büyükbaş hayvanlar rahatlıkla dolaşabilir. Onlar desteklenebilir. E, e, bu yapılabilir ama bu yapılmadığı için ekonomik e, zincir e, halka kırılıyor ve bunun sonucunda işte mutfaklara kadar yansıyor. İnsanların geçim e, şartlarını çok zorlaştırıyor. O yüzden de insanlar, özellikle gençler bunun farkındalar. Damarlarına kadar bunu hissediyorlar. Ee, e, okul hayatlarından, işte aldıkları harçlıklardan, yapamadıkları gezilerden bunun farkındalar. Bunun siyasetin e, siyasetle de çözüleceğini biliyorlar. Orada da söylediğiniz gibi bu sonuçlar e, bunu gösteriyor. Orada tabii şeye bakmak lazım. E, bu arkadaşların e, bir oy oranı var. Yani birçoğunun da doğru yere, e, yani bu yirmi yıllık iktidarın bu konuda sorumlu, kusurlu olduğunu farkında olmalarını ama yarın da e, sandığa gelmeleriyle ilgili doğru çalışmanın yapılması gerektiğine ben inanıyorum. Yani biz böyle çünkü son dakika o sandık aşamasına gelindiğinde de e, işte bazılarının bilinçli olmamasından, işte okudukları yerlerde ikametini almaması, sınav günlerine gelmesi, başka ekonomik sebeplerden burada o iradeyi ve beyan eden arkadaşların sandığa gitmesiyle ilgili ciddi çalışma yapılması bu noktada bizlere görev düşüyor. Yani bizi umut olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni, ülkeyi kuran partiyi e, umut olarak görmeleri doğru bir tespit. E, bunun e, oya dönüşmesiyle ilgili de bize görev düşüyor. E, o sorumluluklarını, o prosedürleri yerine getirmelerini. Yani ben Muğla'da biliyorum kırk, elli, kırk bin üzerinde öğrenci var. Ama oy kullanma e, zamanı geldiğinde onların
Evet Burak Bey, e, sesim gitti geldi.
Sesim geliyor değil mi?
Kusura bakmayın lütfen, teknik bir aksaklık yaşadık ama hemen hallettik.
Evet.
Kusura bakmayın. Şimdi söylediğiniz konu çok önemli. Öğrencileri sandığa taşımak sanırım geçen sene, e, şey geçen seçimlerde bu yapılmıştı. E, bu ayrıntı çok önemli. Tabii gençler hazır ama bir de onları organize edecek olan bir öncü gerekiyor. Bir öncü organizasyon gerekiyor. E, Tam da bununla e, bağlantılı olarak kararsızlar yüzde on üç, oy kullanmayacaklar da yüzde yedi çıkmış. Sanırım bununla da ilgili özel bir çalışma yapılması da gerekiyor gençler açısından. Ne dersiniz? Kararsızlar sayısı ve oy kullanmayacaklar sayısı da yüksek değil mi? Neredeyse yüzde yirmi.
İşte yani bu son yıllarda gene mevcut iktidarın payı büyük. Bizim de belki kabahatimiz olabilir. Yani siyasetten insanların, gençlerin uzak kalması, oradan umut beklememeleri, belki bizim işte onlara ulaşma konusunda eksiklerimiz olabilir. Yani bütün çabalara rağmen, yani genel başkanımız bu konuda çok duyarlı. İlleri gezerken muhakkak esnaf ve diğer kesimlerle, bir sektör temsilcileriyle bir araya gelirken muhakkak gençlerle bir araya geliyor. Takip ediyorsunuzdur. Birçok, yani Diyarbakır'da muhteşem bir organizasyon oldu mesela. Yüzlerce, binlerce gençle bir araya geldi. Aynı şekilde Muğla'da yaptığımız organizasyonda da öyle. Bunu çok önemsiyor. Bütün sosyal medya ağlarını hepsini kullanıyor. Yani biliyorsunuz Twitch diye bir kanal, orada da geldi, yayına katıldı. Onlara ulaşmayla ilgili çaba içerisinde oluyor. Tabii ama gene de eksiklerimiz olabilir. Yani düşüncelerimizi onlara, çözüm önerilerimize ulaştırmakta eksiklerimiz olabilir. İşte bu kalan süreçte ister seçimi zamanında yapsınlar, ister erken yapsınlar. Bu e, ulaşımı sağlama konusunda bizlere görev düşüyor. Hatta geçen gün e, bizim Mersin vekilimiz Ali Mahir'le de bunun sohbetini yaptık. Biz işte genç vekil e, sayılan vekillerin içinde içerisindeyiz. Ya dedik biz de ayrı bir otobüse binsek böyle on on beş genç vekil ayrı bir şekilde Türkiye'yi dolaşsak mı diye kendi aramızda bir sohbet ettik. Bu, bunu proje olarak sunmayı düşündük. Böyle de bir proje geliştirdik. Bilmiyorum, bakalım hayata geçirebilirsek güzel de olur diye düşünüyorum.
Gayet önemli. Hemen söyleyelim. Konuştuğumuz kesim Z kuşağı, ilk kez oy kullanacak olanlar E, kendilerini bildi bileli hep aynı siyasi partinin liderliğinde bu ülkede yaşadılar. O önemli. Buna rağmen bu sonuçlar çıkıyorsa bir yere not edilmeli. Gençlik Bayramı olduğu için gençlerin siyasi tercihleri üzerinde konuştuk. Bugün programı kapatacağım ama kapatmadan hemen önce önemli bir mitingi olacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi bir Mayıs'ta İstanbul'da bir miting düzenliyor C H P. Ee, C H P İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezanın Yargıtay tarafından onanmasının ardından Kılıçdaroğlu e, miting adresini İstanbul olarak değiştirmişti. E, hazırlıklar devam ediyor İstanbul'da, hummalı bir çalışma var. E, siz de mitinge gideceksiniz. Mitingle ilgili görüşlerinizi alayım, sonra programı toparlayacağım. Buyurun efendim.
Evet. Yani az önce de söylediğim gibi mevcut siyasi iktidar koltuğunu korumak uğruna ülkenin bütün kazanımlarına, kurumlarına çok zarar verdi. Şimdi de işte gene bu doğrultuda e, mücadelelerine devam ediyorlar kendi açılarından. Ne yapıyorlar? Mahkeme kararlarıyla bizleri, kendilerine muhalif olan kişileri yıldırma çabası içerisinde hapse atarak e, bu yöntemleri deniyorlar şimdi de. E, biz alışırız bunlara ama hiçbir zaman yılmıyoruz. Gene son e, çabaları da işte dediğiniz gibi Sayın e, İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu ile ilgili oldu. Verilen kararla bir hapis kararı ve siyasi kısıtlılık kararı çıkardılar. E, bunun üzerine de Genel Başkanımız Bursa'da e, daha önceden belirlenen bir miting tarihi vardı. Onun e, İstanbul'a e, dönüşüyle ilgili bir karar aldı. İşte şimdi artık biz e, bütün Türkiye'nin her yerinden örgütlerimiz, İstanbul il, ilçe örgütlerimiz müthiş bir çalışma içerisindeyiz. Milletvekillerimiz sahada, belediye başkanlarımız sahada. E, yirmi bir Mayıs'ta Ankara'da Maltepe mitinginde müthiş bir coşkuyla, büyük bir kalabalıkla işte yapılan bu hukuksuzluğa, bu yasa dışı bu çalışmaya, bu ülkeye zarar veren uygulamalara dur demek, karşı olduğumuzu beyan etmek için Maltepe Meydanı'nda buluşacağız. Bizim gibi düşünen, sizlerin aracılığıyla izleyen herkese sesleniyoruz. Herkesi Maltepe mitingine yirmi bir Mayıs'ta çağırıyoruz, davet ediyoruz. Bu ülkeye çok zarar veren, özgürlüklerimizi kısıtlayan, umutlarımızı çalan, bu saray düzenine dur demek isteyen herkesi, gencisi, yaşlısı, herkesi, esnafı, turizmcisi, lise öğrencisi, ortaokul öğrencisi, üniversite öğrencisi, herkesi yirmi bir Mayıs'ta Maltepe Meydanı'na bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim değerli e, katkılarınız için. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ekibinize, herkese saygılar, selamlar iletiyorum.
İyi çalışmalar. Evet, on dokuz Mayıs'ta gençlerin durumunu konuştuk ve yirmi bir Mayıs'ta bir miting var. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu'na verilen ceza protesto ediliyor.
Yargı sopasıyla toplum dizayn ediliyor. Bir şekilde muhalefet susturulmak isteniyor. İşte o yüzden e, bu sorun sadece C H P'nin değil e, diyor C H P kurmayları. E, yargının bu şekilde kullanılması ve toplumu susturmak istenmesi e, tüm vatandaşların sorunudur. E, bu yüzden de Maltepe mitingine yönelik e, güçlü bir çağrı var. Biz de takip edeceğiz miting alanını. O gün e, dokuz sekizden yayınlarımız olacak. Efendim Ankara'dan bugünlük bu kadar. Salı günü tekrar görüşmek üzere.